Efendim herkese merhabalar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı ve ikramı üzerinize olsun. İyisinizdir inşallah. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Bugün biraz devam eden Rusya-Ukrayna savaşı üzerine konuşmak istiyorum sizlerle, dertleşmek istiyorum. Biliyorsunuz Ukrayna Rusya'nın Kerç Köprüsü'ne bir saldırıda bulundu. Kırım'la bağlantısını sağlayan önemli bir stratejik nokta olduğu ifade ediliyor. Ama köprüyü yıkamadı. Nihayetinde demiryolu onarıldı. Bugün tekrar faaliyete geçtiği ifade ediliyor. Buna karşı Rusya da Ukrayna'ya füze saldırısında bulundu. E, füze saldırısı sonucu ölen insanların olduğu ifade ediliyor. E, yoksa şöylece bakın, size de göstereyim bunu. Şöyle yapalım. Kiev'deki patlamada ölen insanlar var. Zelenski saldırının kasıtlı olduğunu ifade etmiş. Efendime söyleyeyim, yüksek hassasiyetli bir şekilde vurduk demiş Putin de. Yani biz nokta atışı yaptık, kimseye bir şey yapmadık demiş. Buradan bana bir çağrışım yaptı. O da şu. Şimdi bu adamlar bu savaşta noktasal atış, çevreyi, sivilleri zarar vermeden yaptığımız savaş diyorlar. Beni ister istemez biraz geriye götürdü. Güneyimizdeki komşularımıza, Irak'a, Suriye'ye saldıran Amerikan güçleri, Rus güçleri, atılan silahlar, kullanılan bombalar aklıma geldi. Orada gerek Irak'ta gerek Suriye'de taş taş üzerine bırakmadılar. Şehirlerin hepsi yok edildi. Hama'dır, Humus'tur, Lazkiye'dir, Şam'dır. Şehirlerin varlığı bile yok, yok oldu artık. İnsanlar burada insan yerine konulmadı. Hepsi yani cansız varlıklar gibi düşünüldü ve en acımasız bombalar kullanıldı. Bakın size şöyle ondan bir bölüm göstereyim ben. Ne olduğunu, nasıl bir bomba kullanıldığını görelim. Şimdi bomba bomba geliyor bakın. Geliyor, geliyor, düşüyor. En acımasız. İnsandır, sivildir, hiçbir ayrım yapmıyor.
الطيران الحرب الروسي يقصف مدينة اللطامنة بريف حماة.
Hiçbir bölgenin, hiçbir yerin ayrımı yok. Bakın. Nokta atışı değil, olabildiğince yaygın bölgesel atışlar.
الطيران الطيران الحرب الروسي يقصف مدينة اللطامنة بريف حماة الشمالي.
İnsanlar, evler, hayvanlar hepsi yok oldu.
والدخان تصاعد عشوائي ثلاثة عشر.
Hepsi perişan oldu. Perişan olmaya da devam ediyorlar güney komşumuzdaki bu saldırılar. Şimdi ben şöyle tekrar kendime geleyim. Kendimi göstereyim size.
Şimdi bunları görünce insan ister istemez diyor ki ya orada kullanılan silahlar insanlara karşı kullan, kullanılmıyor muydu? Burada bu kadar hassasiyet var ama orada herhangi bir hassasiyet yoktu. Onun için sevgili izleyicilerim, bizim şunu kavramamız lazım bence. Biz birbirimizin daha tahammüllü halde beraberce bir arada yaşamamız gerektiğini anlamalıyız. Nihayetinde bizler birbirimize düştüğümüzde, bizler gerekli gücü sağlayamadığımızda dışarıdan gelen gruplar, ülkeler, güçler bizleri çok kolay harcayabiliyorlar. Onun için yeri geliyor Şii Sünni diye çarpıştırıyorlar. Yeri geliyor Yemen'de olduğu gibi dost düşman ayrımı yapılmak suretiyle ikisi de Müslüman olduğu halde insanlar acayip kıyımlara uğruyorlar. Yemen'deki olanlara bakın. Yemen'e saldıran Suudi Arabistan Müslüman, Yemen Müslüman. Ne oldu? On binlerce çocuk telef oldu. Yazık olmadı mı? Bunun sorumluluğu ne olacak? Ama burada devam eden savaşta yani üç kişi, beş kişi, on kişi, elbette ki savaş kötü. Elbette ki savaşın sonucunda siviller de zarar görüyor. Siviller de ölüyorlar ama bu savaş bana bu çağrışımları yaptı. Bizim kendi kendimize düşünerek geliştireceğimiz şey elbette ki düşmanın acıması olmaz. Bunu biliyoruz. Ama ne demiş atalarımız? Hazır ol cenge eğer ister isen sulhü salah. Eğer barış istiyorsan savaşa hazır olman lazım. Bunun için de güçlü olman lazım. Güçlü olmak elbette silah da güç ama bizim içte de birbirimize kenetlenmiş bu güçlülükte olmamız gerekiyor. Bu kardeşliği gerek İslam ümmetinde gerek kendi içimizde kardeşliği güçlendirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde dışarıdan gelenler bize karşı insaflı değil. Biz birbirimize daha insaflıyız. Daha birbirimize saygılı ve tahammüllü olmamız gerekiyor. Buradan atlarsak, geçersek güneyimize gene güneyimizden geçelim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Biliyorsunuz Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması için, tanınması için, ülke olarak tanınması için Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada bunu dile getirdi. Fakat ne olduysa oradan bir milletvekili, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti milletvekili, Rum'un söyleyemeyeceği şeyleri bizim aleyhimize söyledi, dile getirdi. Buradan da ders çıkarmamız gerekiyor. Bir ülkeyi, Kıbrıs'ı kanlarımızla, canlarımızla aldık. Fakat çapulculara teslim etmememiz gerekiyor. Aynı şey tüm topraklarımız için geçerli. Her yerde ülkesini, vatanını, milletini seven insanlar, gençler yetiştirmemiz gerekiyor. Çünkü bizden sonraki nesil bu ülkeleri teslim alacak, bu toprakları idare edecek. Gelecekte daha müreffeh günler için bunların çalışması, gayret göstermesi gerekecek. Burada da bizlere görev düştüğünü düşünüyorum. Hepinize saygılar, sevgiler ve muhabbetler sunuyorum. Hoşça kalın.